Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 17 Şubat 2022 günlerden Perşembe. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bu kanalı yeni açtık. Yeni YouTube kanalımız. İleriye yönelik projelerim olan bir kanal. Ben bütün arkadaşlarımızdan bu kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Arkadaşlar aynı zamanda videolarımıza yorum atmanız ve beğeni şu aşamada çok önemli. Kanalımızın büyümesi aşamasında çok önemli. Bir bol şanslar diyebilirsiniz. Hayırlı olsun diyebilirsiniz. Yeter ki bir şeyler söyleyin ama beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı özellikle unutmayalım diyerek ben analizlerime geçiyorum. <clears throat> Biliyorsunuz bu kanalımızda hızlı anlatım yapıyorum. Sevgili yarışseverler, yine Şanlıurfa'da 9 koşuluk bir program var. Altılı Ganyan programın 4. koşusuyla 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim Güngör Baba'nın tayı 8 numaralı Venedi Vidi isimli safkan. Özellikle son yarışında sonlarda çok etkili ataklarla gelmişti. Bugün Fetih Çetinbaş kardeşimiz idaresinde ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine 11 numaralı Lady Again. Bugün evet arkadaşlar İsa Akyavuz idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. <clears throat> Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda 6 numaralı Secret Soul ve 1 numaralı Horoz Bey isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışı. Bu koşuda da ben 3 numaralı Gülbahar'ımı çok tutuyorum. Çünkü bu safkan bir son martı temsilcisi. Çok güzel bir kanattı var. Ben bugün Mehmet Emin Doğan idaresinde ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine 5 numaralı Safiş. Son yarış çok etkiliydi. Güzel bir kanattı var. Can Sülo torunu 5 numaralı Safiş'te ikinci şans vereceğim. Safkan olacak. 2 numaralı Akçatay sırasıyla 1 numaralı Süper Natural ve 4 numaralı Ekibin Kızı yine bu koşuda sürpriz şansına sahip isimdir. Biliyorsunuz 4 numaralı Ekibin Kızı'nı çok yarışta favori vermiştik. Çok yarışta favori çıkmıştı. Hayal kırıklığına uğratmıştı bizleri. Yardımcı ailesine ait bir safkan bugün İsa Akyavuz idaresinde sürprizci arkadaşlarıma bu safkanı öneriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 7 yarışı.
Günün önemli koşularından bir tanesi Haliliye Belediye Başkanlığı koşusu. Arkadaşlar burada da 1 numaralı 4 Nal Bey'i son 3 yarışının 3'ünü de Şanlıurfa'da koştu. Son 3 yarışının 3'ünü de Ferit Yardımcı idaresinde kazandı. Bir Balıkan temsilcisi, bir Kara Kemal torunu, pedigri olarak kusursuz, form durumu olarak kusursuz bir safkan. Bugün bu yarışta birinciler çok yakın bir isim. İlk şansı bu safkana vereceğim. Yine 9 numaralı Dehibe Hanım o Tayland'daki günlere geri dönüş sinyalleri veriyor. Dikkat diyerek ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine 8 numaralı Oğlum Recep, 3 numaralı Bozkara ve 6 numaralı Dumrul. Önlerde istediği avansı alabilirse ekürü koşma avantajıyla 6 numaralı Dumrul'dan da etkili bir yarış gelebilir sevgili yarışseverler. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe kum piste koşulacak şartlı iki yarışında banko bir isme yer vereceğim arkadaşlar. Özellikle taylığından beri kalitesine inandığım, taylığından beri eşkalini çok beğendiğim bir isim. Bugün Ferit Yardımcı arkadaşımızı gördüm üzerinde. Ben Araslı temsilcisi Sülo'nun anne tarafından torunu olan 4 numaralı Buğrahan isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da 6 numaralı The Perfect River isimli safkan son yarışıyla dikkat çeken bir isimdi. Bugün Burak Bektaş idaresinde Dilum torunu 6 numaralı The Perfect River'ı ilk şanslı safkan olarak önereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim 11 numaralı Charming Rose. Bir Invisible son temsilcisi bugün Necmi Altın idaresinde. Dikkat diyerek ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine 5 numaralı The Monster ve 2 numaralı Die Hard isimli safkanlar bu koşuda beğenimi kazanan isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışı. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz İzmir at yarışları analizimiz olmuştu. İzmir'de arkadaşlar şu anda altılılarımız 3'te 3 gidiyor. Gerek YouTube'da verdiğim altılılar, gerek de WhatsApp grubumuzda verdiğimiz altılı 3'te 3 gidiyor. 3 ayakta ikinci safkanımızda, özellikle 3. ayakta 3 numaralı Win for Elif 14 lira 25 kuruş ganyanla kazandı. Bizim ikinci safkanımızdı ve WhatsApp grubumuzda misli altılımız 3 at, 5 at, tek at, son ayak 2 numara tek arkadaşlar şeklinde misli altılımız devam ediyor. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız aylık 100 lira arkadaşlar, 2 aylık 180 lira, 3 aylık katılım 250 lira. Yine 6 aylık katılım da 400 liraya kadar düşüyor sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda Gmail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerimizi ulaştırabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışı Şanlıurfa'da günün kapanış koşusu. Esasen 7 numaralı Uçuran'ı bugün banko olarak verecektim. Çok akışlı kazandı son yarışını. Çok eşkalli bir safkan, bir Victor Galop torunu, bir Güngör Baba temsilcisi. İlk iki yarışında Ali İbrahim Akkaya arkadaşımız binmişti. Bugün ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine ufak oynayan arkadaşlarım bu safkanı riske edebilirler. Beğenimi kazanan isim 7 numaralı Uçuran. Yine 8 numaralı Germuş Kızı. Bugün İsa Akyavuz idaresinde ters bir yarış çıkarabilir arkadaşlar. İkinci şansı da bu safkana vereceğim. 6 numaralı Yaparsın Aşkım, 13 numaralı Havar'ın Kızı ve Ekürü safkanlardan 5 numaralı Gökyüzü isimli safkanı da bugün ekürü koşma avantajıyla ve Ferit Yardımcı idaresinde yine ilk 5 safkan içerisinde öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza, izlemekte olduğunuz bu kanala abone olmayı, beğeni atmayı, hatta yorum yazmayı unutmayalım. Hepinizin desteklerini bekliyorum sevgili yarışseverler.